Bugün alınabilecek en iyi sekiz tane elli cc scooter'a bakacağız. Video geçmeden önce Etsa kanalına abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkürler. Unutmayın ki bir motorcu olmak istiyorsanız en iyi basamaklardan birisidir scooter kullanmak. Eğer etrafınızda scooterları aşağılayan birileri varsa onları çok ciddiye almayın derim. sekizinci sırada Revival elli var. Tam bir fiyat performans makinesi, ucuza bulursanız kapın derim. yedinci sırada Kuba Bluebird var. Alınabilir. Güzel motor. altıncı sırada Azure elli var. Temiz bulursanız kaçırmayın derim. beşinci sırada Wing elli var. Siyah rengi mükemmel duruyor ve performans olarak da güzel motor, alınabilir. dördüncü sırada Mondial S F C elli var. Kesinlikle almanızı tavsiye ederim. İşinizi fazlasıyla görebilir. üçüncü sırada Brillant elli var. Görünüş olarak en iyi elli cc scooter diyebilirim. Performans olarak da fazla üzmez. İkinci sırada Mondial Turismo elli var. En seri seksen cc derim ama mutlaka sıfır almaya bakın bu motoru. Ve son sırada Cappuccino elli var. Eğer bütçe sorunu yoksa alınması gereken elli C C'lerden. Peki unuttuğum bir motor var mı? Yorumlara mutlaka belirt. Sen hangi motoru tercih ederdin? Merak ediyorum.